Resulullah'a salat ederiz her an. Deli gönlüm sende Resulullah'a yan. Kevser ırmağından bir yudum da kan. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Kevser ırmağından bir yudum da kan. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Seni gören bir sahabe olsaydım, kılıçlara, oklara hedef olsaydım, senin kollarında sükun olsaydım. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Senin kollarında sükun bulsaydım. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Gecemi günümü hasrete kattın. Seherlerde senin yoluna baktım. Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın? Ey Nebi, ey Resul nerede kaldın?